Çok hızlı iniyor. İyi kontrolünde. Allah'ım. Arkadaki single. Ay bir yere inecekler. Ay Allah kurtarsın ya Rabbim.
Nerede o?
Nasıl savruluyor. Ay gitti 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 gitti. Gitti. Bir yere çarpmasa. Eyvah. Allah. Eyvah gitti. Allah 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 kurtarsın ya Rabbim. Mustafa bir daha geldi. Bir daha bir daha. Bir daha geldi. Eyvah Allah kurtarsın ya Rabbim.
Arkadaşlar şu anda Ovacık'tayız. Birisi Labada'dan, birisi tam kulak kapalı iniş yapıyor. Birisi Mendos'tan orada ampul daha iniş yapacak şuraya.
Biri de bir tane yedek var.
Şu bölgeye. Bir tane yedek var. Bir tane yedek var.
Şurada bir tane yedek.
Yedek iniş yapıyor. Birisi de bulutun içinden çıktı, şimdi spiral atıyor.
Kanka sen bu paraşütün ineceği yere git. Tamam oraya gitsen biz ötekilere yetişelim Faruk. Yedeğin oldu ananı sikeyim ya.
Aynen. Arkadaşlar bir tanesi Mendos Dağı'nın üstüne inecek. Dağın yamacına inecek. Bir tanesi yedekle inen Shell'in o tarafa iniyor. Yedekle inen Shell'in o tarafa iniyor.
Eyvah eyvah, çok fırtına var. İnşallah düşmez. Ay Allah'ım ne olur düşmesin. Allah'ım ne olur düşmesin. Hey, eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ağaca takıldı. Hey, eyvah eyvah eyvah. Eyvah.
Bu yırttı la. Bu inerek yırttı. Profesyonel değilse gittin ya.
Eyvah eyvah eyvah. Ay bütün paraşütçüler bu tarafa geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Allah.